Merhaba arkadaşlar, Çiftçinin Rotası'na hoş geldiniz. Biz her yerdeyiz. Şu an yine dağdayız. Bugün de dağdayız. Bugün çekim ekipmanlarımız yok ama tarama ekipmanlarımız var. Ve sizlere ne göstereceğim? Şöyle kanlıca mantarı bugün yüzümüze güldü. Sabahtan topluyoruz. Tabii ki. Ama bu biraz kurtlanmış. Şöyle ya Allah. Evet. Bunda kurt belirtileri var ama şöyle. Kanlıcanın altı böyle. Elim kıpkırmızı oldu. Evet, bugün şanslıyız. Aramaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bir tane bayağı büyük kanlıca mantarı bulduk. Şimdi şöyle. Bunun tabii ki etrafında vardır. Şöyle sporlarını döksün diye. Seneye burada biraz daha çıkar belki. Şu kenarlarını da bakalım. Şöyle. Şöyle ön kameraya geçeceğim. Şöyle ön kameraya geçtik. Etrafını açalım. Şunu şuradan bir uzaklaştıralım. Şöyle bakalım. Genelde etrafında kardeşleri kardeşleri oluyor. Evet, birazını kırmışız şimdi. Bismillah diyoruz. Normalde genelde şeylerini kesiyorlar. Evet şöyle. Hey maşallah maşallah. Bugün şansımız bol. Az daha gezeceğiz. Buralara dolaşmışlar ama çalının altında kaldığı için görememişler. Devam ediyoruz. Cıntar toplamanın eğlenceli tarafı çok güzel. Yine bulduk bir tane. Şöyle ufak da olsa hemen gösteriyorum şöyle. Şurada. Bismillah diyelim. Şöyle yavaşça güzel bir şekilde alalım poşetimiz. Normalde sepet falan alıyorduk. Bugün poşete düştük. Gördüğünüz gibi çok feci şekilde saklanmış bir tane daha var. Elimize diken batabilir. Oh evet, battı. Bu çalının içinde olduğunu düşünüyorum ama bu çalı dikenli bir çalı. Şöyle. Gel baba. Gel hadi. Hop. Biraz kırdık. Olsun. Evet. Bildiğim gibi bir tane daha çıktı. Aynı yerde. Ama çalının öbür tarafında ve içinde gizlenmiş bir şekilde. Bunun, ah.
Çok dikkatli. Şöyle vuralım. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir tane daha bulduk. Şöyle yapıyoruz. Hemen. Ufak da olsa en lezzetlileri bunlar. En güzelleri bunlar. Diğer mantarlar da var. Ama bizim aradığımız çıntar. Çıntar avında bugün şöyle güzel bir bunun kadar da önceden topladım. Bakalım. Devam ediyoruz. Bugün mantar günü ilan ediyorum. <laughs> Dur lan. Au! İğne. Var ya. Şu bir. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane de ufak var. Evet. Şu ilerlerde iki üç tane daha var gibi ama bazen bulamıyorsunuz. Ümidinizi yitirirken bir yandan çıkıyor. Hop. Evet. Şimdi şurada şöyle bir geçelim. Şuralarda ben bir şey görüyorum. Görüyorum ama umut ediyorum o olsun. Bu ne? Bu değil. Bu değil. Şuradan arkadan arkadan giremiyoruz. Alo. Anam. Abo! Lan bu ne? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Çıntar bulurken o heyecan ve o atraksiyon başka bir yerde yok.
Evet. Haydi bismillah. Biraz ah çalıları şey edeceğiz ama. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle. Bak orada iki tane. Birisi az gitmiş ama hazırlıkları ezeceğiz. Ezdiğimizde bunlar olmuyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle. Aba, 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 çık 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 çık. Bunlar biraz erimiş gibi. Ama bakıyoruz, biraz tazeliğini korumuş. Evet. Devam. Bakalım şu nasıl bir şey. Hop. Artık hani biraz zaman geçmiş ama hala diriliğini koruyor. Evet. Şimdi şurada bir tane var. Kanlıca mı? Kanlıcaymış ama ömrü sonlanmış. Yahu ben buradan nasıl ayrılam? Ben hazinesini bulmuşam. Hemen gösteriyorum. Hemen arka kamerayı açacağım. Bekleyin. Evet, biraz çalıların arasında ama av şöyle arkadaşlar, bugün herkesten ayrı takılıyorum. Dün de ayrı takılmıştım. Dün bulamamıştım. Ama bugün iyisiyle kötüsüyle dolduracağız. Şöyle of, ellerim şöyle açalım. Şöyle ah, bekleyin. Benim dırmık nerede? Elim kameraya değdi. Şimdi şöyle yavaşça, evet, yavaş bir şekilde açıyoruz. Çünkü kardeşleri var. Ezmeden şöyle şunu şuradan alabilirsek, evet, şöyle yavaş yavaş.
Şöyle güzeller güzeli çıktı meydana. Evet arkadaşlar. Aynı yerde bir, iki, üç, şunun arkasında var dört, beş, altıncı mantarımızı bulduk. Şöyle sizlere göstereyim. Hatta yanlarında var gibi sanki. Şöyle narin bir şekilde. Eğilemiyorum şu an oraya. Çok ağacın dibinde kaldı. Şöyle. Şurada da bir şey sıyırıyor gibi geldi ama bir bakmam lazım. Bir bakmam lazım. Şunlar şurada kalsın. Poşetimiz de orada. Değer gibi bakıyor ama evet, değer gibi bakıyor. Biraz bu kurumuş. Ya Allah. Hoppa. Evet. Bu biraz kurumuş. Osman! Gel bana gel. Şimdi arkadaşlar arıyoruz. Bakıyoruz. Şöyle atlarına atlarına. Şöyle kazıyız. Bakalım. Neredeymiş? Anam. Şuralarda bir mantarlar var ama. Bunlar mı? Yok. Abim de geldi. Şurada bir şeyler kabarıp duruyor ama. Şöyle. Abobam bir bak bak hele bak. Bunlardan mı var? Bunlar ne olmuş bunlara? Bunlar değil. Şurada şöyle vurmadan almayak. Kopacak mı gari? Evet, bir tane daha bulduk. Bir, iki, üç. Üç tane burada. Bir tane burada. Evet, bir tane burada. Şurada var mı? Bir tane de burada var.
Ebru gel Ebru. Ebru tarladan gel Ebru.
iki, dört. dört, beş. Abla bunları alıver. Bu arada yedi tane var. Evet arkadaşlar, Çiftçinin Rotası her zaman her yerde. Bugün yine dağdaydık. Aşağı yukarı iki kilo bir çıntar topladık. Yarım kilosu arabada. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi günler diliyoruz.